Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu aslında bir tanışma videosu gibi olacak ve aynı zamanda da işte şu an başlamış olduğum bu serüvenin işte baş kahramanı olan aracımızla ilgili bilgi ve şu an ne aşamadayız onlarla ilgili bilgi olacak. Şimdi öncelikle bu araç öncesinde bende A6 aracım vardı. A6'da bu restorasyon konusu çok fazla ilgimi çekiyordu zaten ve İnternette gördüğüm çok fazla çalışma vardı. Bunları da bayağı saatlerce izlemişimdir ve o nedenle ben de bu konuda bir çalışma yapmak için hep böyle bir içimde bir şey vardı. Kendi aracımda bunu yaptım A6'da ama zaten çok fazla bir şey gerekmediği için orada o kadar derin bir şeye girmeme gerek yok. Dolayısıyla o öyle kaldı. Sonrasında bir Taunus araç aldık. Taunus araçta da yine bazı çalışmalar yaptım. Bir şeyler orada da öğrendim ama yine orada da çok fazla şey değil ama biraz cesaret toplamış olduk. Sonra çalışabileceğim bir tane A4 üzerine çalışmaya karar verdim. Özellikle A4 seçtim ve bunların şu kasaları hani günümüzde herhangi bir kişinin alabilmeyi cesaret edeceği türde bir araba. Ama ne yazık ki ülkemizde Audi'lere karşı bir algı var veya Alman arabalara karşı masrafı çoktur, şudur budur. Herkes korkuyor. Evet, belki haklılar ama aslına bakarsanız da haksız olunan nokta şu. Yani parçalar çok sağlam. Yani bozmanız gerçekten zor. Tabii ki sağlam ve iyi bir parça maliyetli olacaktır. Yani hani bir şey pahalı değil aslında. Kalitesine göre aslında daha ucuz. Hani o ilginç bir denklem ama bunu kimse o açıdan değerlendirmiyor. Tabii ki 2000 model olduğu için yaşından dolayı arabadan herkesin endişe etmesi normal. Şimdi ben bu aracı seçtim çünkü size sebeplerini anlatayım. Biraz hızlandırıyorum şu an anlatımımı. İnşallah iyi bir video olur, sıkıcı olmaz. Burada gördüğünüz gibi aracın 1.6 motor olması, 2000 model olması. 2000 benim için psikolojik sınırda. Bu kriterimi sağlıyordu. 1.6 olması da çok iyi. Hani arabanın sonuçta ben bunu, benim A6 aracım var. Bunu satarım diye düşünüyorum. Binme ihtimalim de var ama satarım diye düşünüyorum şimdilik. Manuel olmasını özellikle istedim. Otomatik araçlarda vites sisteminde bir sorun çıktığı zaman çok büyük sıkıntı oluyor. Sonra kilometre hiç önemli değil benim için. 365 bin kilometre, 500 bin, 700 bin hiç önemli değil arkadaşlar. Bunun da sebebini şöyle kısaca değineyim. Bu kilometre olayı ülkemizde ne kadar berbat bir hal halini gerçekten ben şöyle bir diyalogtan öğrendim. Zaten biliyorduk, duyuyorduk ama çok böyle sıradan bir günlük bir sohbet sırasında şöyle bir cümle hatırlıyorum. Yarın vize günde geldi araba, işte ceza yemeden onu gidip yaptırayım ben de. Ama önce bir sanayi uğramam lazım. Şu ustada gidip şunun kilometresini bir 20-30 bin geri aldırmak lazım. Çok arttı. Araba satarken çok değer düşüyor. Bakın şimdi bu cümleyi söyleyen kişiye bir şey diyemiyorum. Neden? Bizim ülkemizde kilometreden dolayı arabaları çok fena öldürüyorlar. Fiyatlarını kırıyorlar.
Veya satamıyor adam, elinde kalıyor işte. Ondan dolayı mecburen çok ucuz bir paraya vermek zorunda kalıyor. Bunun sonucunda işte böyle bir durum oluşuyor. Biz kendi kendimizi kandırıyoruz yani. Şu an ülkemizdeki yani birçok arabanın ben kilometresinin düşürüldüğünden eminim. Yani bunun yok beyinli arabaymış, düşmüyormuş falan. Arkadaşlar yani mekanik, elektronik bir sistem. Yani bu yapılabiliyor. Özetle kilometreyi değinmiş oldum burada. Aracın ilk alım kararından bahsettim. Kilometreden bahsettim. Şimdi bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Arabanın Türkiye'de ilan verirken araçların nasıl ilan verildiği ile alakalı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın burada gayet çok güzel görünen bir araba. Benim de zaten hani güzel dedim, tamam bu benim işimi görür. Resimlere biraz daha detaylı bakalım. Bakın burada bu şekilde gayet şöyle biraz hızlı geçiyorum. Siz durdurursunuz videoyu zaman kaybı olmasın diye. Bakın gayet evet güzel, makul bir araba. Şimdi biraz daha detaylı bakacağız birazdan. Şimdi zaten arkadaşlar bu ilandan neler öğrendiğimi size paylaşmak istiyorum. Gerçekten bunun da hani sizlerin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Şimdi birincisi, bir aracı alırken şurada gördüğünüz gibi evet çok şık gözüküyor ama burada ne var arkadaşlar? Uzaktan bir açı var bakın. Uzaktan bir açı. Yani bir de gölgeli falan. Yani tam rengi veya boyada bir kusur varsa bunu gizlenebilecek bir gölgeli bir şeyde çekilmiş. Yani hava şeyken çekilmiş, biraz bulutlu, kara, hani karanlık bir anda çekilmiş. Veyahut da belki filtre uygulandı, bilmiyorum. Hani aslında arkaya baktığın zaman ortam aydınlık gözüküyor, onu da bilmiyorum. Burada mesela ben bu araca bakarken baktım şöyle. Ha dedim tamam şurada bir parça eksik ama onu da bulur, sorun değil. Bu sağlam zaten dedim. Sonra geldim. Diğer tarafına döndüm. Heh, buraya baktım. Ha dedim iyi, bunlar da sağlam. Tamam o zaman bir tanesinde problem var. Şimdi böyle dedim ama arkadaşlar hiç de öyle değil. Şu parçalar arkadaşlar yapışkanla yapıştırmışlar. Ve normalde bu parçalar siyah oluyor. Bu parça burada boyanmış. Neden? Çünkü hani arabayı boyarken boyacı böyle bir boyacıymış ve bunu bu şekilde boyamış. Normalde bunu çıkarıp şey yapması gerekiyor. Tabii ki boyacı da haklı. Çünkü gerçekten boyamadığınız takdirde bunlar da soluyor. Bir yandan da hak veriyorum yani. O kötü gözüküyor orada. Bence ona çok da bir şey demiyorum ama tamir etmek yerine yapıştırmışlar. Ben de bunu kabul edemem tabii ki. Şimdi bütün dördünde şu an ben tamir edip içindeki metal çıtayla birlikte halletmeye çalışıyorum. Halledemediklerimde çıkma parça aldım. Zaten bu video arabada birçok çalışma yaptıktan sonraki video olduğu için bir önceki videolarda bunda iki tane parça aldım ve çıkma aldığımı orada görünüyor. Devam edersek bakın şuraya bakalım bir de. Şimdi ben tabii ki şuraya da baktım.
Evet, çizik var görüyorsunuz. Ancak arabayı aldığımda çizikler daha fazlaydı. Bu da neyi gösteriyor? Aslında aracın resmi bir ara çekilmiş ve bir zaman kullanılmaya devam edilmiş. Sonra da ilanda durmuş. Demek ki yani ilanda durmuş bu araç. Bayağı bir daha sonra da işte kullanım sırasında çizilmiş, daha fazla çizilmiş. Dolayısıyla ben buna da çok mesela neyi öğrendim? Arabanın ilandaki resimleriyle araca bir daha bir kıyasla. Bak bakalım hani orada gördüğünde bu aynı mı? İyice öğren. Sonra bir başka şey. Şimdi arkadaşlar şurada bakın önemsiz gibi görünen bir şey görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada. Bakın şurada. İşte bu önemsiz gibi görünen şeyi aslında çok önemli olduğunu bana anlattığı zaman. Aslında burada acaba boya yani bir rutuş mu yapılmış ben anlamıyorum. Bu boya niye böyle gözüküyor onu da bilmiyorum ama. Neyse. Şurada gördüğünüz gibi bir leke var. O lekeyi ben gölgelik falan bir şeydir gibi düşünmüştüm. Ama değil arkadaşlar. Orada bir şey var. Nedir o? Orada arkadaşlar bir leke var. Onun da sebebi kaputta macun yapılmış. Macunda bir kabartı oluşturmuş. Mesela örneğin. Ben gittiğimde bunları gördüm ama işte birazdan anlatırım onu nasıl ilerleme süreci. Sonra genelde bakın böyle resim çekerler. Bu çok güzel. Burada biraz dikkatsiz davrandım. Bunu fark etmemiştim. Bakın zoom yapalım arkadaşlar. Şu an bir önceki videolarda görecek olduğunuz şu kırık parçayı ben tamir ettim ama yine arkadaşlar bakın yani gerçekten bu araç o kadar çok şey öğreten bir araç ki bakın yani inanılmaz bir şey. Şurada berbat bir yapışkan var bakın. Şurada berbat bir yapışkan var. O berbat yapışkan görüyorsunuz burada gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Çünkü bu resmi çekerken direksiyon ona göre ayarlanmış. Eğer bu direksiyon biraz daha aşağı doğru dönük olsaydı orayı ben rahatça görecektim yani özetle. Ben hani mesela bunu söyleyebilirim. İkincisi şu sağ veya sol kapılardan birinin derisi berbat haldeydi. Berbat yani sarkmış ve biraz böyle büzülmüş çıkmış gibi. Sanırım sağdaki düzgün yok. Soldaki düzgün sağdaki miydi neydi galiba? Mesela bakın bu çok ciddi bir sorun. Yani bunu göremiyorsunuz burada. Yani fotoğrafı çekerken sizin görmenizin hani arabayla ilgili zarar vereceği şeyleri çekmiyorlar arkadaşlar. Fotoğrafı almıyorlar kareye. Bu nedenle alacağınız aracın fotoğraflarında ne kadar şey yapıldığına bakın. Bir başka şey söyleyeyim. Bakın Burada koltuğun üzerinde ne var? Örtü var. Evet, çok masum görünen bir örtü. Ama arkadaşlar bu örtünün altını açtığınızda zaten bir önceki videolarda göreceksiniz. Koltukların ne kadar yırtık, kirli olduğunu videolarda görürsünüz ve sigara yanıkları artık hani bir tane iki tane olur da yani 6-8 tane sigara yanı olmaz değil mi? Yani gerçekten arabaya birazcık kötü davranmışlar, önemsememişler gibi düşünüyorum. Devam edersek yani burada başka söyleyebileceğim ne var? Burada başka bir şey yok galiba. Yani dediğim gibi şurası çok önemli. Birazdan onun zaten sonra bakın şurada vites topuzuna bu şey yapılmış. Ben bazen bunu şey olarak görüyorum. Hani ya yıpranmasın işte şey olmasın diye onu taktıklarını ama bunu bir çıkardım. Yani altındaki kolun derisi komple yüzülmüş, böyle köşesi yenmiş, yani o kauçuğu dahi yenmiş. Bunu takınca tabii kapak gibi görülmüyor. Onu da görmemiş oldum. Devam edelim. Bakın burada neden kapının içini görüyoruz arkadaşlar? Çünkü burada kapı içini çekerken arka kapıların kapı içleri düzgün olduğu için burada görüyoruz. Bakın burada bu şekilde çekilmiş. Sonra bakın şurada şeyler var. Problemler var. Yani koltuğun kirli olmadığı bir yer olduğu için arkası burada mesela şey, ama yine de burada da bir şey var yani, hani tam anlamıyla böyle tam göremiyorsun. Özetle birazcık resimleri çekerken ben iyi bir plan yaptıklarını, hani dikkat ettiklerini diyeyim. Yani kimseye de şey yapmayayım ama dikkat ederek çekildiğini anladım yani. Çünkü devam edelim. Bakın arkadaşlar resim çekilmiş. Hemen şurada bir kumaş var, görüyor musunuz? Bu bir tişört arkadaşlar. Bu bir tişört. Tişörtün zaten burada gördüm. Ben bunu kılıf zannetmiştim. Biraz dikkatsiz davranmışım orada. Ama şuradan bakın şu üst kısma bakınca tişört olduğu belli oluyor. Yani hani insan bir kılıf alır, değil mi? Oraya takar, bir şey yapar. Yok. Ne yazık ki. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Burada pek bir şey yok ama burada da şu kaputun bakın üzeri güneş yanıklarıyla, aslında yanıkları var bayağı yoğun. Ama burada çekilen açıda görüyorsunuz. Güneş yanıklarını gayet hani çok görünmeyecek şekilde hani yatay çekilmiş. Şimdi burada bir de şöyle bir detay var. Burada görüyorsunuz aracın motor tamiri yapıldığı için bir resim koyulmuş. Bu evet güzel bir şey. En azından arabanın tamiri yapılması güzel bir şey. İşte sadece Nasıl yapıldığı çok önemli. Burada birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi bakın şuradaki kaputun şu şeyi görüyorsunuz, ne kadar yıpranmış durumda. Sonra motorun işte yapıldığına dair burada videolar var. Resimler var. Bakın bu resimlerde işte silindirlerin yenilendiğini görüyorsunuz. Burada da bakın işte 1, 2, 3, 4 şeklinde böyle. Ve burada da işte jantları da boyadık. Hani onun da örneği bu gibisinden bir şey yapmışlar. Yani arabaya biz bakım yaptık. Yani güzel. En azından ben bu arabayı niye alırken kafam rahat. Motorunda çok bir sıkıntı yok. Tamam, yapılmış. Ben de iç dekorasyonla uğraşırım demiştim. Şu açıdan bir daha bakarsak arkadaşlar bir kötü yer daha göstereyim size. Bakın şu parçayı görüyor musunuz? Şu parça işte benim o tamir edip boyadığım bir parça. Bu videolarda izlerseniz orada göreceksiniz. Bu parçanın devamı çok kötü bir şekilde yapıştırılmış. Orası tabi görünmüyor yine burada. Yine açı ona göre ayarlanmış ne yazık ki. Ve şurada üzerine deri sözde yapmışlar ama yani bu kadar kötü bir deri kaplaması bu kadar görünür bir yere herhalde yani daha kötüsünü kimse yapamazdı diye düşünüyorum. Devam edersek buralarda başka ne var? Bakın dikkat ederseniz hani lastikleri falan lastikler yenilenmiş ama Petlas PT 515 modeli, yani ucuz bir lastik ama sonuçta yeni yenidir bence. Zaten o kadar da lüks lastiğe gerek yok. Yani lastik yönü güzel, jantları güzel. Ondan sonra neyi güzel dersiniz arkadaşlar, bakın kasa düzgün bu arabanın. Yani bu arabanın değişeni yok, ağır darbesi yok, kazası yok. Kasa düzgün. Tabii ki iç dekorasyon böyle oldu. Artık bir şeylere katlanacağız. Biz de onu razı olduk. Özetle arkadaşlar, yani aracı bu şekilde aldık ve şu anda çalışmaları devam ediyor. Videonun süresi kısa olsun diye bu aslında ikinci kayda girişim ama yine de uzadı. Umarım sıkılmadan izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Tespit ettiklerimi paylaştım sizlerle. Daha ayrıntısı olacak, daha fazla şey anlatacağım. Bu videoda böyle oldu. Bu kadarlık yeterli, çok uzamasın diye ama çok daha ayrıntılı şeyler anlatacağım. Çünkü bu araç gerçekten satış süreci, benim tamir sürecim ve aracın o anki durumuyla alakalı inanılmaz bir tecrübelerle dolu bir araç arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Klasik olacak ama yeni bir kanalım. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı esirgemezseniz çok çok mutlu oluruz. Teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.